Merhaba. SentezLIVE Pocket sunumumuza hoş geldiniz. Ben proje satış sorumlusu Alev Serbest. Sunumumuzda anlatacağım konu başlıkları: Pocket Rest kullanım amacı ve faydaları, garson girişi ve yetkilendirme, <laughs> masa planı ve pocket menüsü, sipariş alma, adisyon ve fiş basımı, masa değiştirme ve birleştirme işlemleri, iptal, ödenmez, ikram, kampanya ve indirimler, hesap alma işlemleri ve hesap ayırma. Pocket Rest kullanım amacı ve faydaları. Kağıt, kalem veya ortak kullanılan giriş ekranları olmadan daha hızlı ve hatasız sipariş almamızı sağlar. Garson girişi ve yetkilendirme. SentezLIVE Pocket uygulamamızı çalıştırdıktan sonra karşımıza garsonların giriş yapacakları şifre ekranları gelmektedir. Burada girilen garson şifresi daha önceden tanımladığımız yetkilerle garsonun programı kullanmasını sağlamaktadır. Masa planı ve Pocket menüsü. Şifresiyle giriş yapan garson açılan ekranda işletmenin tümüne ait veya kendinin satış yapabileceği belirlenmiş olan salon ve masalardan oluşan ekrana ulaşır. Garson bu ekranlardan masaların içine girmeden kişi sayısını, masanın açık kalma süresini, o andaki satış tutarını ve masada takip edilen adisyon sayısını görür. Sipariş alma. Garson sipariş alacağı masanın üzerine çift tıklayarak veya masayı seçip yeni adisyona tıklayarak masanın içerisine girer. Burada müşterinin siparişi doğrultusunda menüden seçimlerini yaparak siparişlerini yazıcılar yardımı ile birimlere bildir, bildirilmesini sağlar. Örnek olarak mutfak, bar, çay ocağı gibi. Adisyon ve fiş basımı. Garson yetkisi dahilinde bu işlemi gerçekleştirebilir. Hesap kapatma yetkisi verilmiş olan garsonlarımız bu işlemi masa planında hesabı kapatacakları masayı seçip işlem butonuna tıklayarak açılan menüde ödeme bilgilerine tıklayıp ödeme şeklini seçtikten sonra hesap kapat seçeneğiyle adisyon fiş basabilirler. Masa değiştirme ve birleştirme işlemleri. Garsonlarımız bu işlemi masa planı menüsündeyken masa işlemleri butonuna basarak açılan menüde masa değiştir butonu yardımı ile taşıyacakları masayı seçerek yapabilirler.
İptal, ödenmez, ikram. Yetkilendirme ile sınırlandıran bu işlemler masa planı menüsünde, menüsü üzerindeyken işlemin yapılacağı masa bir kez tıklanarak seçilir ve işlem butonuna basılarak adisyon içerisinde giriş sağlanır. Burada diğer işlemler indirimler. Garson ürün siparişi girerken veya hesap istenildiği zaman ürün bazında ya da tüm adisyon indirimi uygulayabilir. İndirimi yüzde, tutar ve indirimli tutar olarak gerçekleştirebilir. İşlemin iste-, işletmenin isteği doğrultusunda hazırlanan kampanyaları da yetki oranında yapabilir. Hesap alma işlemleri. Garsonlarımız yine işletmemizin vereceği yetki doğrultusunda hesap alabilirler. Bu işlemin masanın içerisindeyken ödeme bilgileri butonuna tıklayarak açılan menüde ödeme tipini seçerek yapabilirler. Eğer ödeme tipinde bir değişiklik olursa yine aynı ekranda ödeme tipi, e, tipini silip değiştirebilirler. Hesap ayırma. Garsonlarımız bu işlemi masa planı menüsündeyken masa işlemleri butonuna basarak açılan menüde adisyon ayır butonu yardımı ile taşıyacakları masayı seçerler. Bu işlem, seçerek bu işlemi yapabilirler. Şimdi bu pro-, e, bu konuları program üzerinde uygulamalı olarak göstereceğim. Garson giriş ve yetkilendirme. Ee, kullanıcı şifresi, programımızı ilk çalıştırdığımızda karşımıza kullanıcı şifremizi gireceğimiz bir alan geliyor. Bu alanda klavye kullanılarak şifremizi yazıyoruz. Daha sonra tamam butonuna basarak program yetki dahilinde giriş yapmış oluyoruz. Burada e, açılan ekranda işletmemize ait salon, masa planı karşımıza çıkıyor. Ayrıca bu ekranda yeni işlem, sipariş, e, adisyon ve masa işlemleri butonu bulunmakta. Burada e, sipariş alma işlemi için müşterimizin siparişini almak için ilk önce müşterimizin oturduğu masa seçilerek işlem butonuna basılıyor.
Daha sonra programda kullanabileceğimiz kişi sayısı sorulmakta. Bu işletmemiz için daha sonradan ve şey daha sonradan raporlamalarda yardımcı olmak amacıyla kullanılıyor. Bu isteğe bağlı olarak gelen bir özellik. Parametrelerden bunu kaldırabiliyoruz eğer işletmemiz buna ihtiyaç duymuyorsa. Burada kişi sayısı seçildikten sonra tamam butonuna basılarak adisyonumuzun içerisine girmiş oluyoruz. Burada ekranın alt kısmındaki menü butonuna tıklayarak işletmemize ait olan satış menüsüne ulaşıyoruz. Ürünlerimiz ana başlıklar halinde karşımıza geliyor. Burada istenilen ürünleri seçiyoruz. Ayrıca bu menünün sağ alt köşesindeki miktar, fiyat, fiyat, açıklama ve satır indirimi butonları bulunmakta. Buradaki seçimimizi yaptıktan sonra sipariş işle butonuyla verdiğimiz siparişlerin ilgili yazıcılardan çıkmasını sağlamış oluyoruz. Adisyon ve fiş basımı yapmak için yine masa planı üzerindeyken işlem yapacağımız masaya çift tıklayarak veya masa üzerine gelerek işlem diyerek adisyonumuzun içerisine giriyoruz. Adisyonumuzun içerisine girdikten sonra ödeme bilgileri butonuna basarak sol üstteki ödeme tiplerimiz bulunan alandan ödememizi seçiyoruz. Bunu parçalı olarak da ödeyebiliyoruz aynı şekilde. Birden çok ödeme tipinde ödeme alabiliyoruz. Hesap kapat seçeneği ile hesabımızı kapatmış oluyoruz. Önceden parametrelerden belirttiğimiz fiş tipi hesap kapat seçeneği ile birlikte yazıcılarımızdan otomatik olarak çıkıyor. Masa değiştirme ve birleştirme işlemleri için Masamıza girdikten sonra siparişimizi giriyoruz tekrar. Açı, ayrı ayrı açılmış olan masalarımızı birleştirmek için hangi masamızı diğerine taşıyacaksak eğer, seçtiğimiz masada masa işlemleri dedikten sonra masa işlemleri butonuna bastıktan sonra karşımıza gelen e, ekranda masa değiştir seçeneği çıkacak. E, bu, bunu seçip taşımak istediğimiz masayı hangi masaya taşımak istiyorsak onu belirliyoruz. Burada bize tekrardan bir uyarı veriyor programımız. E, on numaralı masayı on beş numaralı masaya taşımak istiyor musunuz diye. Burada evet dedikten sonra masamız on numaradan on beş numaraya taşınmış oluyor. Masa birleştirme işlemi masayı aynı adisyon üzerinde veya ayrı adisyonlar olarak takip etmemizi sağlıyor. Aynı adisyon üzerinde takip edeceksek eğer masamızı, taşıyacağımız masayı seçerek masa işlemlerinden adisyon birleştiri seçiyoruz. Adisyon birleştiriyi seçtiğimiz zaman bize hangi e, adisyonla hangi masayla bunu birleştirmek istediğimizi soruyor. Buradan klavye yardımıyla birleştireceğimiz masayı seçerek tamam diyoruz. Buradaki gelen ekranda e, bize içinde bulunan ürünleri gösteriyor, e, o masaya ait olan. Bu ürünlerden hangilerini taşımak istediğimizi soruyor. Ürünleri taşıdıktan sonra, isteğimiz doğrultusundaki ürünleri taşıdıktan sonra onayla butonuyla aynı adisyon olarak on bir numaralı masada takip etmeye devam ediyoruz. Bunu iki adisyon olarak da takip edebiliriz. İşletmemiz çok kalabalık olabilir o an için. Aynı masada ayrı ayrı kişiler bulunabilir, birbirini tanımayan. Bunu da gerçekleştirmek için yine Masa işlemlerinden masa değiştiri seçerek hangi masaya dahil edeceksek onu seçiyoruz. Ve tekrar o masanın üzerine iki adisyon olarak gelmiş oluyor. Masamızı açtığımız zaman iki ayrı adisyon halinde görebiliyoruz. Bunu daha da çoğaltabiliriz. üç adisyon da dört adisyon da toplayabiliriz aynı masa üzerine. Yine aynı şekilde yeni sipariş girebiliriz. Böylece üç adisyon oluşturabiliriz masanın üzerinde veya aynı adisyonun üzerine üç ayrı adisyondaki kişilerin üzerine yeni siparişler ekleyebiliriz. Adisyonumuzu seçtikten sonra içerisine girip tekrar menü kısmından ne istiyorsak veya siparişimiz ne doğrultudaysa seçimimizi yaptıktan sonra sipariş işleme ile bunun üzerine dahil edebiliriz. Yine adisyonumuzun içerisindeyken adisyonumuzu seçtikten sonra diğer işlemlerden iptal, imha, iade yapabiliriz. Bunu ürün bazında veya bütün adisyona uygulayabiliriz. Ürün bazında ikram uygulayacağımız zaman ürünü seçtikten sonra üzerine ikram diyerek e, açılan pencerede niçin yapıyorsak bunu, bunu belirtiyoruz. Bunu belirttikten sonra tamamı tuşlayarak adisyonumuza geri dönebiliyoruz. Burada e, havuç dilimli baklavayı ikram ettik Ahmet Bey'e e, veya Ahmet Bey işletme sahibimiz olabilir. Bu kişi tarafından gönderilmiş bir ikram olarak e, kabul ediliyor. Diğer türlü adisyon üzerinde yapacaksak indirim e, oranlarımızı veya e, iadelerimizi direkt ödeme tiplerinden geldiğimizde, ödeme tipimize geldiğimizde burada indirim indirimimizi seçerek Klavyemiz üzerinden niçin yapıyorsak bunu, e, bu indirimimizi onu belirtiyoruz. Veya kim yapıyorsa kendi adını da e, yazabilir. Ondan sonraki bölümde de e, indirimimizden sonra e, yapacağımız ödeme tipini tekrardan seçiyoruz. Burada yedi liralık bir nakit ödeme, geri kalanını da kredi kartı olarak kapatıyorum. Hesap kapat dediğim zaman e, bunun içerisinde üç tane bulunan adisyonumuz e, bire ikiye inmiş oluyor. Böylece bir adisyonumuzu kapatmış oluyoruz. Hesap ayırma işlemimizde tekrardan adisyon masamızın üzerine gelerek işlem diyoruz. Adisyonumuzu seçerek içerisine geldiğimizde diğer işlemlerle şöyle bir tane yeni bir giriş yapalım. Ürünlerimizi seçiyoruz. Sipariş işliyoruz. Burada masa işlemlerinden e, adisyon ayıra gelerek hangi e, masaya adisyonu ayıracağımızı belirtiyoruz. Buradan hangi ürünleri ayıracaksak onları seçiyoruz. Bize kaç kişinin bu masadan ayrıldığını soruyor program tekrardan. Burada kişi sayısını da belirterek onaylıyoruz. Bu şekilde e, hesap ayırma işlemlerini de yapmış oluyoruz. Pocket Rest ile ilgili olan sunumumuz e, sona erdi.